Herkese merhaba. Bu videomuzda sizinle beraber Lübnan'a gidiyoruz. Lübnan'ın en sevilen yemeklerinden biri olan falafeli sizinle beraber salata şeklinde yapacağız. Öncelikle malzemelerimize bir göz atalım. Öncelikle bir gün öncesinden ıslattığımız ve haşladığımız nohutları rondomuzun içerisine koyacağız. Bunun üzerine kuru soğan, taze soğan, kişniş, maydanoz, sarımsak ve baharatlarımızı ilave edeceğiz. iki üç kaşık unumuzu köfte kıvamı alana kadar yoğuracağız. Malzemelerin miktarları aşağıda açıklama kısmında bulunmaktadır. Hadi başlayalım. Öncelikle nohutlarımızı rondomuza atıyoruz. Taze soğan, sarımsağımızı, kuru soğanımızı. Öncelikle bunları rondodan geçiriyorum. Maydanoz ve kişnişlerimizi de atıyoruz. Baharatlarımızı da ilave edip tekrar rondodan geçiriyoruz. Harcımız oldu. Şimdi bunu bir kaba alıyorum ve unla köfte kıvamına getiriyorum. Rondodan çıkardığımız falafel hamurumuzu üzerine unu az az ilave edip yoğuruyoruz. Köfte kıvamına getireceğiz. Şu şekilde tabağımıza alıyoruz. Ben falafellerimi hazırladım. Kızartmaya gitmeden önce galeta ununa buluyorum. Şimdi yüksek ateşte falafellerimizi kızartacağız. Kızgın yağ falafellerimizi atıyoruz. Pişen falafellerimi hemen alıyorum. Altın rengi olunca ve salatamı hazırlamaya gidiyorum. Bunun içerisinde kuzu kulağı, Akdeniz salatası, Ege salatası. Ben karışık bir salata kullandım. Siz istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Salatamıza yarım çay bardağı zeytinyağı ile önce limon suyunu döküyorum. Salatamın üzerine çeri domateslerimi koyuyorum. Yaklaşık dört beş tane, siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Falafellerimi yerleştiriyorum. Falafelim için sos yapacağım. üç kaşık süzme yoğurduma bir kaşık tahin, iki diş sarımsak, yarım limonla sosumu hazırlıyorum. Bunu isterseniz dip sos olarak yanına koyabilirsiniz. İsterseniz üzerine dökebilirsiniz. Nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Cevizlerimizi salatanın üzerine koyuyorum. Biz falafel salatamızı yaptık. Çok lezzetli oldu. Muhakkak denemeniz gereken bir tarif. Şimdiden afiyet olsun.